القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
أشهد أن لا إله إلا Allah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ şerefin Nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve meşâihna el-kâffe ve ilâ ruhi efendimiz ve khâssah ve ilâ ruhi şeyhina ve kıbleti kulûbina ve muallimina ma'lem na'lem el-hac Mahmud Lufi Kudüs'e siruhu el-Fatiha. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. En'amte aleyhim gayril mağdubi. Abdullah Hayderi, Bağdat'ta yetişen büyük velilerden. Ubeydullah Hayderi diye de bilinir. Büyük veli Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin, işte Risale-i Halidi'yi okuyoruz ya arkadaşlar. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin ilk hilafet verdiği talebesidir. Doğum ve vefat tarihleri kesin olarak bilinememektedir. Ancak şu var ki Halid-i Bağdadi Hazretleri 1827'de vefat etmiş. Tamam? Dolayısıyla işte o civarlar yani. 1800'ler. Bağdat'ta doğdu ve orada vefat etti. 19. yüzyılın ilk yarısında vefat ettiği tahmin edilmektedir. Küçük yaştan itibaren akli ve nakli ilimleri tahsil eden Abdullah Hayderi büyük alim oldu. Bütün ilimleri kendinde toplayıp, bu arada arkadaşlar hani mesela daha önce anlatmıştım, işte bu Haccacı Zalim'le alakalı, işte sen Hazreti Ömer'in hilafetini gördün, niye onun gibi olmuyorsun? İşte siz de Ebu Zer'i gördünüz, tebaderu etemmar aleykum mevzusu var. Orayı anlatmıştım. Birisi bir şey söyledi. Bakınca hakikaten dediği doğru. Halbuki bak bu nakil, hani ben nerede gördüğümü, nerede duyduğumu hatırlamıyordum ama Ruhul Beyan'da var bu ibare. İşte bu Haccacı Zalim'in bu mevzusu Ruhul Beyan'da var. Ama yani Haccacı Zalim'in doğumu Hazreti Ömer'in vefatından sonra. Haccacı Zalim'in doğumu Hazreti Ömer'in vefatından sonra. Bakın çocuklar. Çocuğum senin ismin neydi? Ahmetciğim, yaşın kaç çocuğum benim? 13. Bak benim karşıma baksanıza çocuklar ya. Allah aşkına yani.
Benim direkt karşıma bakın yani. Burası zaten bomboş. Karşıma bakın. Allah aşkına ya. Bu ne biçim uslup yani? Bu nasıl bir usul ya? Bu ne biçim bir ayar yani? Bu ne biçim ders? Yani. Haccacı Zalim'in doğumu Hazreti Ömer'in vefatından sonra, dolayısıyla bilfiil Hazreti Haccacı Zalim Hazreti Ömer'i görmemiştir. Yani o zaman ya o ibare yanlış ya da orada hani Hazreti Ömer'i gördün yani biliyorsun manasında kullanılmıştır. Ama yani Haccacı Zalim Hazreti Ömer'i ne yapmadı? Görmedi. Yani böyle biraz böyle didiklemek iyi oluyor bazen. Tabii her şeyi insan didikleyemez. Ama yani hiç olmazsa ipucu çıktığı zaman araştırmak lazımdır yani. Tarihler onun için önemli. Küçük yaştan itibaren akli ve nakli ilimleri tahsil eden Abdullah Hayderi büyük alim oldu. Bütün ilimleri kendinde toplayıp İslamiyet'in emir ve yasaklarıyla ilgili ince bilgileri elde etti. Fesahat, belagat ve edebiyat konularında önceki ve sonraki alimlerin üstünüydü. Arapça, Farsça ve Türkçe'ye hakim olup Zemahşeri veya zamanın Haririsi diye şöhret buldu. İlim ve edebiyattaki bu yüksek derecesi sebebiyle Bağdat'a Hanefi müftüsü olarak tayin edildi. Arkadaşlar Selefi Salihin de böyle var. Yani yasaklıyorlar bu beldede Ali ile Veli'den başka kimse fetva vermeyecek. Bu belgede şunlar şunlar var, bu iki alim, bu üç alim var. Bütün sorularınızı bunlara soracaksınız. Bunlardan başkasına soru sormak yasaktır. Başkasının cevap vermesi yasaktır. Çok titizlik olan zamanlar olmuş arkadaşlar. Bu beldede şu iki alim, sorular bunlara sorulacak. Ondan başkasına soru sormak yasaktır. Başkasının cevap vermesi yasaktır. Bu arkadaşlar çok büyük tertip düzendir yani. Bu çok büyük tertip düzendir. Bu çok güzel, çok önemli bir şey. Böyle herkesin böyle kafasına göre konuşmasının önüne geçer bu. Halka da yön verir. Halkı da hizaya sokar. Şimdi bizde de çok oluyor. Mesela bende çok oluyor. Bu mevzudaki görüşünüz nedir? Tabii yani muhatabım yakın olsa, yakın derken yani hani hukukum olan böyle yakınlığım olan bir insan olsa önce bir kalaylayacağım. Sonra mevzuyu anlatacağım. Evet tabii yabancı olunca giremiyorsun oraya, sorusun yani soruya cevap vermeye çalışıyorsun ama öyle görüşün nedir falan filan sorulmaz yani. Görüş mörüş öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani sen kimsin? Senden ne çıkar? Görüşünden ne çıkar yani? Yani ne yani?
Ama öyle biliyor insanlar. Görüşün nedir? Ben bir şey söylediğim zaman ben görüş söylemiyorum size. Ben size bir görüş ne yapmıyorum? Söylemiyorum. Ben bir şey size görüş söylersem siz onu kabul etmekte, etmemekte nesiniz? Serbestsiniz. Ama ben size dinin hükmünü söylediğim zaman kabul etmemekte serbest değilsiniz. Eliniz mahkum kabul edeceksiniz. Eliniz mahkum kabul edeceksiniz. Kabul etmezseniz yanlış yapmış olursunuz. Ama ben kendi görüşümü söylediğim zaman o kimseyi bağlamaz ki yani. O kimseyi ne yapmaz? Bağlamaz. İşine geliyorsa kabul edersin. İşine gelmiyorsa ne yapmazsın? Kabul etmezsin. Onun için dinde kimsenin görüşü ne yapmaz arkadaşlar? Olmaz yani. İşte Selefi Salih'in yaptığı şey mesela bunun önüne geçen bir şeydir. Şimdi bunlar kalktı hep. Senelerce Müslümanların, şunu okuyalım, Bağdat'a Hanefi müftüsü olarak tayin edildi. Senelerce Müslümanların dini sorularına cevap verip İslamiyet'in emir ve yasaklarını anlattı. Hindistan'a giderek Şah Gulam Ali Abdullah Dehlevi Hazretlerinin manevi sofrasından feyiz alıp insanları İslamiyet'in emir ve yasaklarını anlatarak onların dünya ve ahirete saadete kurtuluş ermelerine vesile olmak vazifesiyle Bağdat'a gelen Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri sohbetlerine Abdullah Hayderi'yi de kabul etti. Abdullah Hayderi yüksek ilmine rağmen Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin önünde diz çöktü. Kısa bir müddet içinde Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinden istifade ederek tasavvuf yolunda ilerledi. Bağdat müftülüğünden ayrılarak hocasının hizmetinden ve sohbetlerinden ayrılmadı. O zamanlar öyle arkadaşlar. Yani ulum, zahir ilimle batın ilim ayrı birbirinden. Bak şimdi değil mi? Şeyh Efendi'nin sohbetine iştirak etti. Zahir ilimden ne yaptı? Ayrıldı. Zahir ilmin tepesi. Bağdat'ın nesi? Müftüsü. Bağdat'ın Şeyhülislam'ı öyle düşünün şimdi. Bağdat'ın nesi? Şeyhülislam'ı geçti. Yani oradan nereye geçiyor şimdi? Buraya geçiyor. Hani şöyle düşünün. Yani tamam hani şey astsubay yükseliyor, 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 yükseliyor. Sonra imtihana giriyor. Ne oluyor? Şey oluyor. Ne oluyor? Teğmen oluyor. Buranın en üstü. Sonra kademe atlıyor. Buranın nesi oluyor? En altı oluyor. Sonra buradan çıkacak. Burası bitiyor. En üstü burası bitiyor. Buranın altından böyle çıkacak. Bak şimdi. Bağdat müftülüğünden ayrılarak hocasının hizmetinden ve sohbetlerinden ayrılmadı. Mevlana Halid Hazretleri ona Abdullah su kurbasını yüklen. Ana! Abdullah su kırbasını yüklen. Bu Abdullah dediği kim? Söyleyin. Bağdat'ın nesi? Müftüsüydü yani, tamam mı? İstifa etti, ayrıldı ondan. İstifa etmeden önce neydi? Söyleyin. Bağdat'ın müftüsüydü. Bağdat'taki bütün alimlerin alimi, bütün hocaların nesiydi? Hocasıydı. Ne dendi ona? Al bakayım şu su kırbasını. Bağdat sokaklarında ve pazarlarında sebil diyerek insanlara su dağıt buyurdu. Sebil ne demek? Parasız yani. Su dağıt insanlara. İnşallah.
Önceki makam ve şöhretini düşünmeden hocasının emrini yerine getiren Abdullah Hayderi, şimdi hasta mısın sen ya arkadaş yani tamam hadi tamam hani tevazu gösteriyoruz, oturuyoruz falan da sen ben kimim biliyor musun yani? Sen neymiş? Su alacakmışım, su tulumunu, su kırbasını da Bağdat sokaklarında şey yapacakmışım, ne? Su dağıtacakmışım, sebil diyecekmişim. İnna lillahi. Ya. Önceki makam ve şöhretini düşünmeden, hocasının emrini yerine getiren Abdullah Hayderi, 20 gün müddetle sırtına yüklendiği su kırbasıyla sokak sokak dolaşarak insanlara su dağıttı. Her şeyin görünüşüne bakan insanlar Abdullah Hayderi'yi bu şekilde görünce, tabii insanlar anlamazlar. Anlamasın, insan çok da tın yani. Abdullah Hayderi'yi bu şekilde görünce hayretle birbirlerine onun hakkında ileri geri sözler sarf ettiler. Oo, kaporta çizildi şimdi. Kaporta çizildi mi? Sana göre çizildi, ona göre çizilmedi. Ona göre ne yapmadı? Çizilmedi. Onun kaportası kurşun geçirmez. Zaten kurşun geçirmez kaporta yapmaya çalışıyorlar ona. Uğraştıkları ne? Kurşun geçirmez kaportası olsun diye uğraşıyorlar yani. Terbiye etmeye çalışıyorlar, yetiştirmeye çalışıyorlar onu. Umurunda değil ki. Sen kimsin? Benim kaportamı çizeceksin sen. <laughs> Senin boyun <laughs> yani. Ağır makinelin gelsin. Senin ağır makinelin gelsin yani. Sen kimsin? Senin çakıl taşınla, çivinle benim kaportamı sen çizebilir misin ya? Topu, tankın, topun, tüfeğin gelsin bakalım. Onlarla konuşalım yani. Fakat dünyanın makamına, şöhretine de önem vermeyen, insanların dedikodularına aldırış etmeyen Abdullah Hayderi, kendisine verilen emri kusursuz olarak yerine getirmeye devam etti. Sonra hocasının huzuruna geldi. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri bu sefer Abdullah 10 günde parayla sat bakalım. <laughs> Şimdi parayla sat. Hani sebil deyince biraz daha hafifti ha. Sebil deyince neydi? Hafifti yani, insanlara ikram ediyor. Şimdi Bağdat müftüsü su satıyor ya. Allah Allah ya. Sen Bağdat'ın müftüsüydün yani. Paraya pula ihtiyacın vardı. Su satacağım, bir bardak suyu satacaksın 10 liraya yani 5 liraya. Hayırdır oraya mı düştün yani? Değil mi? Yani suyu sen sebil dağıttığın zaman kimse kalkıp sana oraya mı düştün ne yapmaz? Demez. Ama şimdi bir de o mevzu var. Bu emre de itaatsiz uyan Abdullah Hayderi 10 gün müddette su sattı. Oo, bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bunu az bile yapmışlar. Helal temizletmişler. Değil mi? Sen git. Tekkenin helasını temizle. Eyvallah. Böylece nefsinin istediklerini yapmamak ve istemediklerini yapmak suretiyle, arkadaşlar bu kadar olmasa bile yani bak işin aslı bu. Nefsin istediklerini yapmamak, istemediklerini yapmak. İşte bizde bu yok. Ya.
Bizde bu Hüseyin, bizde bu yok. Nefsin istediklerini, evet söyleyin. Nefsin istediklerini yapmamak, nefsin istemediklerini yapmak. Bizde bu yok. Biz nefisle beraber yan yana gidiyoruz. Biz nefisle beraber yan yana gidiyoruz. Onun için olmuyor işte. Onun için bir yerde, bir yerde nefis çelme taktı mı kapaklanıyoruz. Çünkü öyle bir terbiyemiz yok. Nefse söz geçirme terbiyemiz yok. Nefse söz geçirme gücümüz yok. Çünkü hep onunla beraber gidiyoruz. Nefis yap yap, yapma yapma, yap yap, yapma yapma, yapma yapma. Tamam. Hop bir dakika deme gücümüz yok. Böylece nefsinin istediklerini yapmamak ve istemediklerini yapmak suretiyle nefsini kötülüğü emretmekten, kalbini de kötü huy ve düşüncelerden temizledi. Abdullah Hayderi'nin evliyalık yolunda yüksek derecelere ulaştığını gören Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri ona bütün talebeleri arasında ilk olarak hilafet verdi. Bağdat'ta bulunduğu sırada Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerini çekemedikleri için karşı çıkanları reddiye yazarak, bakın arkadaşlar, kimi çekemiyorlarmış, kime laf söylüyorlarmış? Halid-i Bağdadi Hazretlerine, değil mi? Mesela bak İmam Buhari değil mi? Şehirden sürmüşler. İmam Buhari'yi şehirden sürmüşler. Şehirden, şehirden. İmam Buhari'yi ne yapmışlar? Buhara'dan sürmüşler İmam Buhari'yi. Nereye gidiyor? Semerkand'a gidiyor. Bir de Semerkand'da söylemişler. Semerkand'da da almayın. Kimden bahsediyoruz? İmam Buhari'den bahsediyoruz. Kimden bahsediyoruz? Halid-i Bağdadi Hazretlerinden bahsediyoruz. İlimse bu ilmin ötesinde ilim mi bulacaksın? Allah'a yakınlıksa bu yakınlıktan öte yakınlık mı bulacaksın? Bu insan arkadaşlar bir şey kesmez. Bu insan herkese laf söyler. Bu insan her şeye laf söyler. Bu insan bu zatlara laf söylemiş. Bu insan Peygamberimize aleyhissalatü vesselam laf söylemiş. Bu insan Allah'a laf söylüyor. Yani sana bana ne yapar? Söyler. Yani sana bana ne yapar? Söyler. O zaman işine bak. O zaman işine bak. Bak çok önemli şey söyledim size. Bu insan söyler. Bak. İşine bak. Bağdat'ta bulunduğu sırada Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerini çekemedikleri için karşı çıkanları reddiye yazarak tarikatların hak olduğunu açıkladı. Kitap, sünnet ve tasavvuf kitaplarındaki açık delilleri gösterdi. Yazdığı bu kitabı bütün büyük alimler beğendiler. Abdullah Hayderi devamlı hocasının yanında bulundu. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinin Süleymaniye ve Şam'a gittiği sıralarda da yanından ve hizmetinden ayrılmadı. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri Abdullah Hayderi ve diğer halifeleriyle ve talebeleriyle birlikte Bağdat'tan Şam'a gidiyorlardı. Şam hudutlarına geldik. Gidiyor ya. Burada bırakayım arkadaşlar. Bir de buradan devam ederiz inşallah. El Fatiha.